Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu ve milletin de bu egemenlik hakkını parlamentoya gönderdiği vekiller aracılığıyla, milletvekilleri aracılığıyla kullandığı bir sistemde egemenlik hakkını kullanmak için oy verdiği ve milletvekili olarak yasama faaliyeti yürütmek üzere görevlendirildiği Sayın Can Atalay'ın mazbatasını almış olmasına ve mecliste kaydının yapılıp yemin için isminin dahi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde anons edilmesine ve hatta geçtiğimiz günlerde Meclis Başkanı adaylığının da kabul edilerek oylamaya katıldığı bir süreci yaşadık. Sayın Can Atalay Hatay halkının iradesiyle yaklaşık 76.600 civarında Hataylı yurttaşımızın oylarıyla milletvekili olarak seçilmiş ve milletvekili olarak seçilen Mustafa Can Atalay'ın bugün için olması gereken yer burası değil, parlamento çatısıdır, parlamento binasıdır. Meclis Başkan Vekili olarak öncelikle yasama faaliyetlerini yürütmek üzere anayasal hakkı kullandırılmayan, anayasamıza göre, anayasanın 67. maddesine göre özellikle milletvekili olma, seçilme ve milletvekili olarak yasama faaliyeti yürütme hakkı ihlal edilen Mustafa Can Atalay'ın, Şerafettin Can Atalay'ın bugün burada bulunması değil, meclis çatısında olması gerektiğine vurgu yapmak istedik. Milletvekili adaylığı başvurusu Yüksek Seçim Kurulu tarafından kabul edilen, milletvekili seçimlerine giren ve milletvekili seçimlerinden sonra milletvekili seçerek mazbatasını alan Sayın Can Atalay parlamentoda anayasal hak olan ve kendisine bu oyu veren milletin iradesini orada mücadelesini vermek üzere parlamento çatısı altında olması gerekmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın Can Atalay için derhal Meclis Başkanı'nın görevinin gereğini yerine getirerek bir an önce tahliye edilmesini ve Anayasa 83'e göre milletvekili olarak parlamento çatısı altında yemin ederek göreve başlaması gerektiğini ifade etmek ve milletin iradesinin temsil edildiği parlamentoda görevli olan bir başkan vekili olarak da ziyaret ederek bu anlamı ve bu talebimizi buradan iletmek için geldik.